Odessa'ya gidecek son konteynerler de bunlardı memur bey. İrsaliyelere bir daha bakmak ister misiniz?
Amirim. Hepsine baktık. Hiçbir şey yok, temiz.
Tamamdır.
Ee memur bey, aradınız taradınız. Bize bir açıklama borçlusunuz. Ne oluyor? Kim ihbar etmiş bizi?
İsimsiz ihbar Doğan Bey.
Hancıoğlu ismi altında yasa dışı hiçbir şey taşınamaz. Ben izin vermem. Aklınızda olsun. Bir daha böyle bir ihbar gelirse elinizi boş göndermek istemeyiz sizi. Müdürünüze mahcup olmayın.
Kusura bakmayın. Zamanınızı çaldık.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Toparlanıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika ya. Hiçbir şey anlamadım ben. Nasıl oldu bu? Behram'ın malları bunlar mı?
Hayır tabii ki. Behram'dan insanlara hayırlı bir şey çıkar mı?
Anlatacak mısın bana da artık? Yani ben de bu şirketin bir avukatıyım ya.
Behram'ın gidip teslim olmaya yanaşmayacağını, beni köşeye sıkıştırmak için başka bir yol deneyeceğini tahmin etmiştim. Sabaha kadar zaman verdim ki operasyonu gözlerden uzak halledelim. Konteynerleri boşalttık, yerine oyuncakları yerleştirdik. Behram'ın mallarını da kimsenin bulamayacağı bir yere sakladık. Bile isteye Behram'ın suç ortağı olacak değildim. Ailenin ismi de bu pis işlerin yanına yakışmıyor. Odessa'ya günler sonra ulaşacaktı oyuncaklar. Ben de o sırada Behram'ı zaten köşeye sıkıştıracak bir yol bulurum dedim. Tahsin,
Buyurun Doğan Bey.
sana zahmet organize et. Oyuncaklar bize kaldı. Fakir mahallelere dağıtalım, çocukları sevindirelim.
Tamam Doğan Bey.
Sağ olasın.
Yani bu kadar detaylı düşünürken Meleği atladığını sanmıyorum. Zaten zarar görmeyeceğini biliyordun değil mi? Önlemini almışsındır.
En zoru o oldu. Koğuşta kim Behram'ın adamı bulamadık. Sağ olsun senin İnci çok yardım etti. Meleği korumaya çabaladı. Ama onu da dert hissetmişler. Biz de güvenliği için başka birinden yardım aldık.
Düşündüğüm kişi mi? Ama benim yerime Yılmaz'ı tercih etmene üzülmem normal değil mi?
Bu Behram'ın akli melekeleri yerinde değil. Seni ondan sakınmam şart. Korumak demedim bak. Sakınmak dedim.
Bizden sorumlu değilsin.
Sorumluyum. Meleğe evinizi açtınız. Ona umut oldunuz. Ben böyleyim avukat hanım. Sevdiklerime yapılan iyiliği de kötülüğü de unutamam.
E bir ortak noktamız çıktı o zaman doktor bey.
Hadi canlar hadi. Biraz acele edelim.
Malların sahibi seni de ablayı da bulur. Doğan Hancıoğlu'nu da öldürür.
Yani onca şey oldu. Dün gece hiçbirine beni çağırmadın. Yani malları yakmana engel oldum diye bana kızdın, değil mi? O yüzden beni plandan atarak cezalandırdın.
Bilmem. Belki de.
Arkanı dönme Doğan. Kaçamazsın. O hayatımı değiştirdi dediğin on yedi yaşındaki hikaye büyük belli. Yani insanlardan umudunu o zamanlar kesmeye başlamışsın demek ki.
Yanlış teşhis. Gerçi şimdi buna da inanmazsın. Çünkü sen de çok şüphecisin. Kimseyi yanına yaklaştırmıyorsun. Sonra da beni kontrol etmeyin diyorsun. Yani duvarı ören de sensin, insanları suçlayan da sen. Sonra da bana güvenilmiyor mu diyorsun.
Hmm. Yani sen bana güveniyorsun, öyle mi?
Henüz aksini gösterecek bir şey olmadı.
Henüz. Peki, madem aramızda bir güven problemi yok, Behram'ın mallarını nereye sakladığını söyleyecek misin bana?
Söyleyemem. Behram'ın oyunu sandığımdan çetrefilli.
Nasıl yani? Anlamadım. O ne demek?
Baskından zarar görmeyecek tek kişi Behram'dı. Derdi hiçbir zaman malları geçirmek değildi yani. Bizi o ihbar etti.
Yok artık.
Behram'ın tek derdi limanı kanunsuz bir işe bulaştırıp beni tutuklatmaktı. Meleği, Sinan'ı rezil ettiği yetmedi. Üzerine bir de aile reisini insan içine çıkamayacak hale getirecekti.
İyi de niye böyle bir şey yapsın?
Maalesef Hancıoğlu ailesi, özellikle de Tahir Bey birçok insanın canını yaktı. Belli ki Behram'ın da bizde kişisel bir derdi var. Dünkü Behram'dan korkmuyordum. Paranın peşindeki adamla mücadele etmek kolaydır. Nereden vuracağını bilirsin, hamleleri nettir. Ama eski bir alacaklıyla savaşmadan önce neyin hesabını güttüğünü öğrenmem şart.
Doğan abi geldi mi?
Reis içeride avukat kızla.
Doğan Bey! Doğan Bey, Doğan abi.
Fikret, ne yaptın, bulabildin mi?
Bir şey var mı Fikret?
Abi inlerine kadar girdim. Kilitli bir çekmecede duruyordu bunlar. Yani pek kolay olmadı ama başardım yani.
Nasıl yani? Ofislerine mi girdin?
Ha.
Oğlum ya yakalansaydın?
Abi yani sana verdiğim sözden döneceksem yakalanayım daha iyi dedim.
Fikret, Fikret, Fikret. Sen artık sadece ailenin şoförü değilsin. Benim de can yoldaşımsın.
Abi ben bunu hani bir karşılığı olsun diye yapmadım bu arada.
<laughs> Biliyorum Fikret, bilmez miyim? Tam da böyle bir adam olduğun için can yoldaşım olacaksın. Karakterine kefil olmadığım kimseye hayatımı almam.
Eyvallah abi.
Behram ne sakladıysa bu zarfta yani şimdi. Ha?
Galiba.
Ne zaman bir çukurun içine düşsem buna bakayım. O zaman da deyip ki kendi kendime, ula Behram, senin bu dünyada yaptığın en güzel şey bu kızı okutmak. Kur'an, gurur duyuyorum. Bu benim uğrum.
Hayırdır? Ne bulduk?
İnşallah Behram'ın zaaflarını. Burada bir fotoğraf var.
Kimmiş? Neymiş?
Dur! Kapıları kapatın! Çıkmalarına izin vermeyin!